Uyurken ne yaptığımızı bilmeyiz. Hele bir de tek başınaysanız uyurken ne yaptığınıza dair hiçbir fikriniz olmaz. Çoğu insan uyurken bir o yana, bir bu yana döner. Bazıları uykusunda konuşur, bazıları ise uyurken etrafta gezinir. Uyurken ne yaptığınızı tam olarak bilemezsiniz çünkü adı üstünde bedeniniz o sırada uyku halindedir. Hikayemizin kahramanı olan kız da her sabah uyandığında vücudunda yeni morluklar fark ediyordu. İlk başta bu ara sıra olurdu ve morluklar da çok hafifti. Bu yüzden de bu durumu pek kafaya takmadılar. Çoğu zaman yakından incelenmediği müddetçe morluklar belli bile olmuyordu. Ama zamanla bu morluklar daha da sıklaştı ve belirginleşti ve bu da aileyi endişelendirdi. Bir yaz ailesi kızı bir yaz kampına göndermişti. Kız mini şort giyiyordu ve çok geçmeden kamp görevlileri kızın morluklarını fark etti. Kampta geçirdiği her gün yeni morluklarla uyanıyordu. Kamp görevlileri bu durumu polise bildirdi ve kızın ailesi de bu durumdan haberdar olunca çok endişelendi. İlk başta bu morlukların nedeninin demir eksikliği olduğunu düşünüyorlardı. Bunun için de kızları için bir doktor randevusu ayarladılar ama daha onlar doktora gidemeden sosyal güvenlik görevlileri ailenin kapısını çaldı. Görevliler aileye yaz kampında çalışan kişilerden olası bir çocuk istismarı ihbarı aldıklarını söylediler. Aile söyleyecek söz bulamamıştı. Kızın ailesi hiçbir zaman hiçbir koşulda kızlarına el sürmezdi. Ama ne yazık ki bu morluklar onların aleyhine bir delildi. Aile bu morlukların sebebini açıklayamadığı için oldukça zor durumdaydı. Sosyal güvenlik görevlileri kızla konuştu ve kız da istismara uğradığı iddialarını yalanladı ve her gün sebebini bilmediği bir şekilde bu morluklarla uyandığını söyledi. Ailesi de doktor randevusu aldıklarını ve morlukların sebebini araştıracaklarını söylediğinde görevliler bu ihbarı beklemeye aldı. Nihayet doktora gitme günü geldi ve ailesi kızı doktora götürdü. Doktor kıza birkaç test yaptı ama test sonuçları kızın gayet sağlıklı olduğuna işaret ediyordu. Bu durum hem ailenin içini rahatlattı hem de onları endişelendirdi. Rahatlamışlardı çünkü kızın ciddi bir sağlık sorunu yok gibiydi. Ama endişelilerdi de çünkü morlukların sebebini hala öğrenememişlerdi. Ayrıca sosyal güvenlik görevlilerine karşı yapabilecekleri bir açıklama da yoktu. Kızın ailesi bu sorunun kaynağını anlamak için bir şey yapmalıydı. Kızın babası bir gün iş dönüşünde kızın odasına takmak için bir kamera aldı. Bu morlukların sebebini öğrenmek için kamerayı kızın odasına takmaya karar verdiler. O gece kızın babası kamerayı masanın üzerine koydu ve kamera tüm gece kızı izledi. Nihayet artık bu morlukların sebebini öğrenecekleri için kızın ailesi uzun bir süreden sonra rahat bir uyku çekti. En azından onlar öyle olmasını umuyordu. Ertesi gün kız yine bacağında yeni bir morlukla uyandı. Babası kızın odasına girip kamerayı aldı ve kızın annesiyle birlikte görüntüleri izlemeye başladılar. Kameranın kaydettiği görüntüler şok ediciydi. Kız uyurken yürümüyordu. Adeta sürünüyordu ve işin asıl ilginç kısmı da kız sırt üstü sürünüyordu.
Kız adeta içine bir şeytan girmiş gibi görünüyordu. Bu görüntüler karşısında aile şok oldu ama en azından bu morlukların sebebini artık öğrenmişlerdi. Daha sonra kızın babası sosyal güvenlik görevlileriyle iletişime geçti ve onların bu videoyu izlemelerini sağladı. Aile hakkındaki dava kapatıldı ve nihayet işler normale döndü.